Herkese merhaba. Uzunca bir süreden beri benden istediğiniz İzle serisine nihayet başlama kararı aldım. Biliyorsunuz her hafta Oku diye bir seri yapıyorum ve o seride sizin sevdiğiniz kitapların seçtiğiniz bölümlerini okuyarak üzerinde biraz konuşuyoruz. İşte İzle serisinde de buna benzer şekilde sevdiğimiz filmlerin ve dizilerin üzerinde konuşmayı düşünüyorum. Şimdilik istek almamaya kararlıyım. Öncelikle kendi beğendiğim dizileri ve filmleri buradan paylaşmayı düşünüyorum ama tabii ki sizlerin yorumları bunlar üzerinde, bu seçimler üzerinde etkili olacaktır. E, açıkçası bu seriye başlama konusunda beni motive eden yepyeni bir dizi var. Dolayısıyla ben de ilk İzle bölümüne bu diziyle başlamayı düşündüm. Şu anda jeneriğini izlemekte olduğunuz bu dizinin adı The Night Of. Henüz sadece iki bölümü yayınlandı bu dizinin. Ben daha ilk bölümü izlerken, daha ilk bölümün ortalarında evet işte uzun süreden beri beklediğim dizi nihayet geldi e, yorumunu kendi kendime yaptım ama bu o kadar güçlü bir yorumdu ki sizlerle de paylaşmadan edemedim. Şimdi bir diziyle başladım ama aslında dizileri tanıtmak veya onlara izle demek gerçekten çok büyük bir sorumluluk. Çünkü en beğendiğimiz diziler bile bazen sezon sezon uzatılıyor ve artık o ilk beğenme eşiği aşıldıktan sonra dizinin kalitesi de düşmeye başlıyor. Allah'tan seçtiğim bu yeni dizi The Night Of bir mini dizi. Ne demek mini dizi? Başlangıcı ve bitişi belli olan senaristler tarafından konu bütünlüğü içerisinde sekiz bölüme paylaştırılmış bir dizi var karşımızda. Buna benzeyen formatlar giderek yaygınlaşmaya başlıyor. Ee, mesela geçen yıllarda True Detective, Gerçek Dedektif diye bir dizi başladı. sekizer bölümlük iki farklı mini dizi konseptinde yayınlandı bu dizi. The Night Of'ta sadece sekiz bölümden oluşacak. O yüzden hani böyle uzatma ya da e, konuyu giderek bitirememe hallerine giriş gibi bir şeyler olmayacak. Yaptığım araştırmalara göre The Night Of dizisi aslında özgün ve ilk bir dizi değil. Daha önce B B C tarafından iki bin sekiz yılında Criminal Justice adıyla oynatılmış. Fakat yine yaptığım araştırmalar ve okumalar neticesinde öğrendim ki konu tam olarak birebir aynen uyarlanmamış, bir takım farklılıklar var. Şimdi bu bir İngiliz dizisinden uyarlama dedim ya, ben nedense diziyi izlerken bu bilgiyi de öğrenmeden önce Alfred Hitchcock'la Agatha Christie romanlarının tadını aldım izlerken. Demek ki gerçekten de böyle bir etki dizinin atmosferinde hissedilebiliyor. Atmosfer demişken benim bu diziyle ilgili en beğendiğim taraflardan bir tanesi oluşturulan atmosfer. Dizinin konusuna gelince Amerika'da New York'ta yaşayan Pakistan asıllı Müslüman bir üniversite öğrencisinin başına gelen beklenmedik olaylar üzerine gidiliyor. Dizinin adına da gönderme yapacak şekilde her şey Bir gece aniden gerçekleşiyor. Bu karakterimiz bir gece babasının taksisini alarak dışarıya çıkıyor ve orada taksiye binen gizemli bir kızla tanışıyor ve olaylar gelişiyor. Olayın içerisinde suç var, gizem var ve bence en önemlisi dram var. Dolayısıyla bu üç kategoriye de sokabiliriz bu diziyi. Şimdi dizideki karakterizasyon nedeniyle tabii ki bir takım temalar öne çıkıyor. Zaten biraz önce söylediğim geçmişe sahip olan bu genç sadece Amerika'da değil tüm dünyada yaşadığımız bir problem olan ön yargılarla karşılaşıyor. Dizide bu ön yargıları açığa çıkartacak çok güzel mizansenler planlanmış, tasarlanmış. Çok güzel diyaloglar var.
That's, that's gonna be some bullshit. Yeah. Ah, look, Mustafa left his bombs home, about to get him some. <laughs> So he left.
What?
I'm on my way to this, this steakhouse. What?
What did you say?
Me?
Yeah.
I said that you, did you leave your bombs at home, Mustafa? What happened? You saw, you saw Homeland Security or something? Funny guy.
Bu arada alışık olduğumuzun aksine bu dizi her ne kadar bir polisiye, bir e, suç dizisi olsa da öyle çok hızlı gelişen olaylara rastlamayacaksınız. Hemen bu konudaki beklentilerinizi e, düşürmenizi tavsiye ederim. Çünkü dizinin ilk bölümü bir saat yirmi dakika uzunluğunda, neredeyse bir sinema filmi uzunluğunda ve olaylar çok yavaş gelişiyor. Genellikle karakter e, draması diyebileceğimiz bir tarz izlendiği için kimileri için biraz yavaş olabilecek tarzda bir dizi olduğunu söyleyebilirim ama lütfen ayrıntılarıyla beraber detaylara dikkat ederek izlemeye çalışın. O zaman gerçekten çok büyük bir zevk almaya başlıyorsunuz. Klişelerden çok uzak bir dizi bu. Karakterler sadece başrol oyuncuları değil, neredeyse figüranlar bile çok ayrıntılı bir şekilde işlenmiş. Örneğin burada bir polis departmanı görüyoruz. Fakat alışa geldiğimiz biçimde değil. Kameralar, yönetmenin bakış açısı öyle bir şekilde ayarlanmış ki bizler alışık olduğumuz tarzdaki o suç mahallini görmüyoruz. Suç ortamını, suçla mücadele eden kişileri çok daha farklı bir şekilde görebiliyoruz. Ne iyiler tam iyi, çok iyi birer kahraman, ne kötüler çok kötü, berbat insanlar. Hepsi gri tonlarda işlenmiş. Kimisinin iyi tarafları var, aynı zamanda bir takım zaafları var. Ee, örneğin polis tiplemeleri çok ilginç. Bir yandan e, olayı çözmeye çalışırken bir yandan mesaisinin derdinde olan gerçek insan tiplemeleri var. Bu arada yine belli katmanlarla e, dizide karakterler hakkında bazı ipuçları veriliyor. Mesela benim fark ettiğim bir tanesini size göstermek istiyorum. Bununla ilgili iki tane sahne göstereceğim. Lütfen bu sahnelere çok dikkatli bakın. Birinci sahne geliyor. Şimdi gelen karakterlerle arabanın içinden yükselen müzik sesi arasında bir bağlantı kurmaya çalışın ve bu gözle gelecek olan ikinci karakteri, ki önemli bir karakter, dedektif karakteri hakkında ilk kez daha onu hiç görmeden yorum yapmaya çalışın.
Evet, dizideki önemli rollerden bir tanesi dedektif rolüyle ilgili bize ipucunu daha onu hiç göstermeden arabasından yükselen müzik sesiyle vermeyi başardı yönetmen. Bu arada yine çok sevdiğim dizi ve film özelliklerinden bir tanesi var. Son derece gergin, gerilimli bir ortam, bir atmosfer yaratılmasına rağmen aralarda çok güzel, özgün, küçük espriler de var.
You know what they're saying I did?
I don't, and I don't care. Until they charge you, you didn't do anything. God! Don't go anywhere. Thanks, Mike.
sekiz bölüm halinde yayınlanacak olan The Night Of dizisinde ben şimdiye kadar henüz iki bölüm yayınlanmış ve sadece iki bölüm seyretmiş olmama rağmen sezgilerim çok iyi bir dizi olacağı yönünde. Bu dizide farklı kültürler, bu kültürler arasındaki ilişkiler, çatışmalar, aile kavramı, meslekler, bu mesleklere ait ilginç detaylar gibi konuları, temaları bulabileceğimizi hissediyorum. İzle serisinin ilk bölümünde sizlerle The Night Of adlı mini diziyi paylaştım. Bunu ta- izlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle True Detective, Gerçek Dedektif veya Fargo gibi dizileri sevenler, bu tür dizilerden hoşlananların bence beğeneceği bir dizi bu. Ben en azından ilk iki bölümden bu izlenimi elde ettim. Bunun dışında nasıl buldunuz İzle serisini? Bu konudaki yorumlarınızı, yönlendirmelerinizi lütfen yorumlar bölümünden benimle paylaşın. Bu arada aklımda şöyle bir plan var. Biliyorsunuz Oku diye bir e, seri yapıyordum ve bunu çarşamba, perşembe veya cuma akşamları yayınlıyordum. Bundan böyle Oku serisini pazartesi akşamına taşımaya karar verdim. Perşembe akşamlarında İzle serisini yapmayı düşünüyorum. Ve tabii ki pazar günleri saat tam dokuzu on bir geçede sanat, tasarım ve teknoloji hikayelerini yayınlamaya devam etmeye niyetim var. Bu durumda haftanın üç P'sinde pazartesi, perşembe ve pazar günlerinde izle, oku ve sanat, tasarım, teknoloji hikayeleri yapmayı düşünüyorum. Bu konudaki yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tabii böylesine yoğun bir yayın takvimini takip edebilmek için abone olmayı da unutmayın. Hatta abone olduysanız bana bildirimleri göster kutusunu işaretlemeyi unutmayın. Çünkü o kutuyu işaretlediğiniz zaman yeni bir video yayınlandığında size bir e-posta gönderiliyor. Böylece ilk izleyenlerden biri haline geliyorsunuz. Ee, bunun da ötesinde eğer bu kanala destek vermeyi düşünüyorsanız başka insanlara bu kanaldan bahsetmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve beğendiyseniz şu işareti işaretlemeyi de lütfen unutmayın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.